X eksi 4, x asalsa x artı 5, x asal değilse demiş. Şimdi bakalım. F13. Hemen x asal olduğu için ne diyeceğiz? Tabii ki burada 13 eksi 4'ten F13 9 olacak. Bakalım o zaman. F9. F9 asal olmadığı için gördüğün gibi ne diyeceğiz? Burada da F9 kaça eşit? 9 artı 5'ten 14. 14 artı 4'ten de 18 oldu. GA. GA içinde ne söylüyor? 18 eşittir FA eksi 2 artı A eksi 2 olacak. Burada şimdi bilmediğimiz için tabii ki neye dikkat etmemiz lazım? A eksi 2 asalsa bunu kullanmam lazım. Eğer değilse bunu kullanmam lazım. Mecburen ne yapacağız? Deneyeceğiz. 1. A eksi 2 asal ise yaparsan ne olur? FA eksi 2 A eksi 6 olur. Sonra burası A eksi 2 eşittir 18. 2A eşittir 26. A buradan ne geldi? 13 geldi. Peki 13 eksi 2 yani A eksi 2 11 asal mı? Evet. O zaman bak gördüğün gibi ben birinciyi deneyerek gördüm. Sıralı gittim bu arada. Hani nasıl olsa cevabı biliyorum diye değil. Bunu yaptım bak. Yerine yazdım. Evet sağladı. O zaman demek ki buradan A'nın 13 olduğunu gördük. C şıkkı oldu. Olmasaydı zaten şu denklemden gelecekti. Evet, soruda şuna dikkat edeceğiz. Bir kere fonksiyon x eksenine göre simetri alınmamış. Ne yapılmış? Dikkat et bak. Zirve değerden hani grafiğin aslında biraz şekli şemalinden de anlayabilirsin. Simetrisi alınmış ve ötelenmiş gibi görünüyor değil mi? Gibi değil zaten öyle ama ben yine de önce onu bir söyleyeyim. Bu bana nasıl bir katkı sunacak biliyor musun? Bunun en büyük y değeri başlangıçta 1'miş bak. Sonra ne olmuş? 2. Yani bir sayısı a ile çarpılmış. Bir de üzerine c eklenmiş. Çünkü y değerini tabii ki öteleme, sağa sola öteleme etkiler mi? Y eksenine göre simetri alma etkiler mi? Etkiler mi? Tabii ki etkilemez. Haliyle 1 çarpı a artı c ne oldu? 2 oldu. Sonra bak dip değere gel. En küçük değerin normalde ne? Eksi 1. Buna bir hamle yapmışız. Artık 0'a yükselmiş. Yapıyorum o zaman. Eksi 1'i 1 a ile çarpmışım. C eklemişim de öyle 0 olmuş. Dolayısıyla buradan bak 2c eşittir 2'den c1 geldi. A'da ne oldu? 1 oldu. Şimdi A ve C'yi bulduk. Gelelim artık fonksiyonda B'yi bulmaya. Onu nasıl bulacağız? Onda da şuna dikkat edeceksin. Bak mevzu ne biliyor musun? B eksi x. Şimdi burada şuna dikkat edebiliriz bak. X eşittir 1 değeri zirve noktayken şimdi artık x eşittir 3 değeri zirve nokta. O zaman ne yapılmış? Şimdi onu anlamaya çalışalım.
Fb eksi x ne demektir? Onu da bir anlatayım size. Fx'ten fb eksi x'e nasıl dönülür? Birincisi fonksiyon fx artı b yapılmıştır. Birinci hamle, yani b birim sola ötelenmiştir. Daha sonra ikinci hamle x yerine eksi x yazılmıştır. X yerine eksi x yazılması ne demek? Y eksenine göre simetri alınması demek. Dolayısıyla yapıyoruz o zaman. 1'e önce b birim sola eklediğimiz için 1'e eksi b'yi ekliyorum. Ne yaptım bak? Sola ötelemek ne demek? Aman dikkat, sakın b ekleme. Sola ötelemek demek noktadan, noktanın apsisinden b çıkarmak demek. Çıkardık. Sonra bunun y eksenine göre simetriği ne demektir? Eksi 1 artı b demektir. Ve bu kaça eşit olmuş artık? 3'e. Bu sayede b ne geldi bak? 4 geldi. Dolayısıyla A'yı 1, C'yi 1, B'yi de 4 bulduk. C şıkkı oldu. Burada şunu da söyleyeyim. Bazı arkadaşlar şöyle de yapıyor. Ona da itirazım yok. O da doğru. Hocam demin hani siz dediniz ya, işte B birim sola ötele ve y eksenine göre simetri al. Ben şöyle yapabilir miyim? Yapıyorum bak. Eksi parantezini alıyorum hocam ben. Bu f x eksi b oluyor. Böyle diyen oluyor, tamam mı? Önce fx'ten hocam ben f eksi x'e geçiş yapıyorum. Ne demek o? Fonksiyonda hocam ben y eksenine göre simetri alıyorum. Tamam, aldım. İkinci hamlemde de hocam x gördüğüm yere x eksi b yazıyorum. Yani b birim sağa öteliyorum hocam. Bu da doğrudur. Bu da hatalı değildir. Önce simetri aldın, sonra öteledin. Yapalım bak, gör şimdi gerçekten. 1'in y eksenine göre simetriği nedir? Eksi 1'dir. Eksi 1'e kaç eklersem 4, 3 olur. Tabii ki 4 eklersem olur. Demek ki o zaman gerçekten B birim sağydı. O zaman buraya B yazıyorum. Gerçekten B'nin 4 olduğunu öğreniyorum. İki yol vardır bu f a eksi x yolunda. İkisi de doğrudur. Hangisini yaparsanız o sizin tercihiniz. Öğretmenler bazen öyle öğretiyor, bazen böyle. Ben ikisini de sana söyledim. Tercihi sana bırakıp C şıkkı diyorum. Bu soruda arkadaşlar şu unutulmuş, mecburen onu göz ardı edelim. Tabii ki bir fonksiyonun tersinin alınabilmesi için tanımlandığı aralıkta birebir örten olması lazım. Burada birebir örten değil. Hani bu tam böyledir deyip soruyu pas geçmeyelim. Şimdilik biraz tabii hani garip olacak ama sadece çözümü belki yapamadın, tamam mı? Hani buna takılmadım bile. Çözümü yapamadığını varsayarak çözümü anlatayım ama normalde tabii ki birebir olması lazım ters fonksiyon için.
Normalde burada hata var ama biz dediğim gibi birebir örten olduğunu mecbur varsayarak sırf çözümü anlatmak adına, yani böyle bir soru nasıl çözülür? Doğru halinde olsaydı, grafikte hata olmasaydı nasıl çözülür ondan bahsedeyim. Bir kere mevzumuz şu. Birinci yol şıklardan gidebilirsin. Denersin tek tek, tamam mı? İkinci yolda da şunu söylersin. Ben F'nin içinde G'nin tersine, onun içinde Hx'i böyle yazayım. En büyük değerini nerede alıyor? 2 ile 3 aralığında bir yerde alıyor. O zaman x'e 2 ile 3 aralığında verdiğin değer, aslında burası x olsaydı ama x yok, ne var? G'nin tersi hx var. O zaman bu ne olmalı? 2 ile 3 aralığında bir değer olmalı. Sonra bakıyoruz. G'nin tersinden bahsedeceğim ya. G o zaman hemen kontrol edeceksin. Y değerleri G'nin nerede 2 ile 3 aralığında? Bakalım hemen. 2 ile 3 aralığında olduğu şöyle bir görüntü. Bak dikkat et lütfen. G fonksiyonu 3 ile 4 verdiğin zaman 2 ile 3 aralığında değerler alıyor. Pardon, şeye bakıyoruz. Bir an normal yine düze gittim. Ters fonksiyona bakıyoruz. Şimdi o zaman neye dikkat edeceğiz? Sonucun 2-3 çıkması için atacağız öbür tarafa. Artık bak G 2 ile 3 aralığında değerler aldığı zaman nereye gidiyor onu kontrol edeceğiz. Ters fonksiyon olduğu için hemen bakıyorum şimdi 2 ile 3 aralığında baktığımızda fonksiyon hangi değerler alıyor G'de? Evet, 3 ile 4 aralığını alıyor. O zaman artık ne diyeceğiz? Hx de 3 ile 4 aralığında olmalı. Hx'in 3 ile 4 aralığında olduğu yeri kontrol edelim şimdi. 3 ile 4 aralığında olduğu yer Hx'in, gördüğün gibi bak burada 2, 3, hatta şurası da var bak. Dikkat edersen 1, baktığın zaman bak 1 ile 3 aralığında değerleri aldığı zaman Hx gerçekten ne oluyor? Cevabımız 3 ile 4 aralığında çıkıyor. O zaman baktığımız zaman buna uyan hangisi olacak? 2 ile 3 aralığında olursa gerçekten 1 ile 3 aralığında da içine düştüğü için cevabımızı bak buradan tersten giderek halletmiş olacağız. Ama dediğim gibi orada birebirlik ayrıntısı önemliydi. O gözden kaçmış. Evet, bakalım şimdi sorumuzda ne diyor? F ve G fonksiyonları var. Evet, burada şimdi kontrol edeceğiz. Bir kere çift fonksiyon demek y eksenine göre simetrik olması lazım. Tanım kümesi de uygun olmalı. Evet, gerçekten görüntü olarak da y eksenine göre simetrik mi? Evet. F tek fonksiyon o değil. Bak bu doğru ama bu değil. Fonksiyon orijine göre simetrik olması lazım. Bir kere F fonksiyonu orijine göre simetrik değil. Y eksenine de göre simetrik değil. Değil yani, bayağı normal. Ne tek ne çift fonksiyon.
Şimdi fx artı gx'in çözüm kümesini nasıl bulursun? Hemen bunu söyleyeyim. Aslında konu anlatımlarında ya da başka yerlerde de söylemiştim. Bak şuna dikkat etmek güzeldir. Fx at öbür tarafa eksi gx. Ben senden iki fonksiyonu toplayıp onların denklemlerini bul, ayrı ayrı çöz der miyim hiç? Hele grafik verdiysem, hele bir de parçalı fonksiyon. 3 tane ayrı işlem yapman lazım. O yüzden mantıklı olan ne? Bir tanesini öbür tarafa at. Fx artı gx'in çözüm kümesiyle fx eşittir eksi gx'in de çözüm kümesi aynı değil mi? Tabii ki aynı. Eksi gx ne demektir? X eksenine göre simetri almak demektir. O zaman 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 değil mi? Şöyle. Hemen nereye gelecek? Buraya gelecek. Diğeri nereye gelecek? O da buraya gelecek değil mi? Böyle. Pardon, o biraz daha şeyden geçiyormuş. Şöyle. Bu şekilde geldi. O zaman baktığımız zaman fonksiyonun kaç tane kesim noktası oldu birisinin diğeriyle? 1, burada 2, sonra burada 3. 3 farklı yerde kesişmiş oldular. Şurayı tabii hani şöyle göstereyim de sanki o şeyde kesiyormuş gibi olmuş. Kırmızı olsun. 1, burası 2, burası böyle 3 noktada kesişmiş oldular. O zaman ikinci öncülüm doğru. Buna göre bak üçüncü öncülü de düşünebilirsin artık. Fx eksi gx eşittir 3. Tabii ki ne yapacağım? Bir tanesini öbür tarafa at. Örnek gx at. Fx'i de atabilirsin, sorun değil de hani gx attım ben şimdi. Bak ne oldu? Bu gx'in 3 birim ötelenmesi, bu da fx. İki grafiği kesiştirdiğin zaman cevabı yine bulursun. Gx'i 3 birim yukarı kaldırırsak 1, 2, 3'e gelecek. Sonra burası da yine 1, 2, şöyle 3'e geldi. Burası da 1, 1, 2, 3'e geldi. Şöyle bir görüntümüz oldu. Şimdi şu kısma dikkat edelim. Tam buradan geçiyor. O zaman böyle oldu değil mi grafiğimiz? He. Şimdi bak bir noktada burada kesiştiler. Bir noktada burada kesiştiler. İki grafik ne oldu? İki noktada kesişmiş oldu. Dolayısıyla çözüm kümesi gerçekten burada da iki elemanlı geldi. Grafiği tabii hani biraz temsili çiziyorum ama hani orada şeyi idare edin şekil açısından. Tam da en azından geçtiği yerleri gösterdim. Dolayısıyla gördüğün gibi fonksiyonların olur da sana böyle verdiği zaman grafiklerini verirse şu fx eksi gx, fx artı gx gibi ifadelerde simetri alarak veya öteleyerek biz yeni çözüm kümesine ulaşabiliriz. Şunun çözüm kümesiyle bunun çözüm kümesi aynıdır. Dolayısıyla 2, 3 geldi, D şıkkı oldu.